Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en karmaşık ve tartışmalı ilişkilerinden biri olan ABD ve İran arasındaki tarihi çatışmanın hikayesini anlatacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin bu uzun ve gerilim dolu tarihe birlikte göz atalım. ABD ve İran dünyanın en gergin ilişkilerinden birine sahip. ABD 320 milyondan fazla nüfusuyla dünyanın en güçlü süper gücüyken İran'da 80 milyonluk nüfusuyla Orta Doğu'nun en önemli aktörlerinden biri. Ancak bu iki ülke son 41 yıldır diplomatik ilişkilerini tamamen kesmiş durumda ve birkaç kez savaşın eşiğine gelmişlerdi. 2020'nin başlarında iki taraf arasında savaş neredeyse kaçınılmaz görünüyordu. ABD bir drone saldırısıyla İran'ın önemli bir generalini öldürdü. İran ise Irak'taki Amerikan askeri üslerine roket saldırıları düzenleyerek misilleme yaptı.